Çakmağın var mı? Sigaran var mı? Bana geçelim. Ne haber?
İyidir ya.
Ben de iyiyim. Çıkmıyor musun? Kahve içmeye gidelim mi? Sütlü. Sütsüz. Ben mesela kahveyi hep sütlü içerim. Ya sütsüz kesinlikle içemem. Annem sütsüz kahve içer ama ben hep sütlü kahve içerim. Babam mesela sütlü kahve içerdi. O süt konusunda bayağı iyiydi. Herhalde ondan kalma bir alışkanlık benim sütlü kahve içmem.
Ayaklarla mı oturuyor?
Gel gel ya, ayakkabı var.
Ha, tamam. Var.
Şöyle.
Ha, tamam. Ha, mutfağım büyükmüş. Bu iyi. Yani büyük mutfak güzeldir. Şey, çakmağın var mı? Sigaran var mı? Teşekkür ederim.
Kahve yapayım ben sana.
Aha, olur. Sütlü ama. Ya ben hep sütlü kahve içerim. Annem mesela sütsüz sever kahveyi. Ama ben hep sütlü içerim. Babadan kalma bir alışkanlık galiba.
Ben üstümü değiştirip geleyim, olur mu?
Aha, tamam. Keyfine bak. Kendi evindeymiş gibi davran. <laughs> Hoş geldin. Ya ilginçtir. Yani babam sütlü kahve içer ama annem sütsüz kahve içer. Böyle işte benim sütlü kahve sevdam da babamdan kalmış galiba. O bayağı anlatırdı bana böyle. Hani babam bayağı sütlü kahve hayranıydı çünkü. O kahvedeki sütü markasına bir de küllük alabilir miyim ya?
Al.
O kahvedeki sütü markasına kadar ayırt edebilirdi. Çok teşekkür ederim.
Çerez de var.
Ah, sağ ol. Bakalım senin kahven nasılmış? Hı. Eline sağlık, çok güzel olmuş. Bayağı iyi bu. Sütü de ayırt ediliyor. Ya hani babam süt konusunda iyiydi bayağı. Benim de takıntılarım var aslında süt konusunda. Babadan kalma aslında. Ya benim annemle babam ben çok küçükken ayrıldılar. Babam işte Almanya'ya halamın yanına gitmek zorunda kaldı ben 5 yaşındayken. Ama yine de bayağı bir şey kalmış benim kafamda babamdan. Hani o sütle anlattıkları şeyler, bu kahve muhabbeti falan. Çok ilginç ya. Ya mesela hayat çok karışık, tamam mı? Modern zamanlarda daha da karışık oluyor bu. İnsanlar bilgisayar ekranlarını çözmeye çalışıyorlar. Bir yandan da süpermarkete gidip süt seçmeye çalışıyorlar. İşte hangisini alsam acaba hem ucuz hem kaliteli. Yani bir kere hem ucuz hem kaliteli bir süt yok. Kaliteli süt pahalıdır. Ben mesela süte para harcamaktan çekinmem.
Ben sütü severim.
Yani sütü sevmek iyidir ya. Süt güzel oluyor. Ya o yüzden hani doğru tercihi yapabilmek gerekiyor. Tam yağlı, yarım yağlı ne demek bunları bilmiyorlar insanlar.
Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu.
Biraz da kültür işi ya işte, anlıyor musun? Şarap gibi bir şey işte.
Ağlardım.
Hı hı.
Beni sevmiyordun.
Oluyor. O yüzden para harcamakta çekinmiyorum yani.
Bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Çöp gibi bir oğlan, ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce.
Ev senin mi? Yoksa kirada mı?
Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım.
Ha, iyi ya. İnsanın kendi evinin olması güzel
Felaketim
Felaketim olurdu.
oluyor.
olurdu.
Ağlardım.
Ağlardım.
Benim evim de annemden kalma.
Ne vakit Maçka'dan geçsem limanda hep gemiler olurdu.
Bayağı iyi oluyor. Kendime para ayırabiliyorum. Kiraya vereceğim parayı kendime ayırıyorum işte.
Ağaçlar kuş gibi gülerdi.
İşte hobilerime, şeylere, başka şeylere falan az çok bir para ayırabiliyorum.
Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardın. Parmaklarımın ucunu yakardın.
Çok para harcadığımdan değil işte de yine de bir şeyler güzel oluyor ya işte, hobi falan.
Kirpiklerini eğerdin. Bakardın. Üşürdüm, içim ürperirdi. Felaketim olurdu.
İyi, fena değil. Sen var mı hobin?
Ağlardım.
Boş zamanlarında ne yapıyorsun?
Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezebel kan içinde yatardı.
Bir kahve daha yapar mısın?
Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin.
Daha bitmedi ya. İçerim ben.
Benzin mum gibi giderdin.
Sen niye içmiyorsun?
Sabaha kadar kalırdın.
Uyutmuyor beni.
Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi.
Uyuyamıyor musun geceleri?
Hele seni kollarına aldı mı
Uyumayı seviyorum, o yüzden içmiyorum.
Ha, anladım.
felaketim olurdu.
Uyumak güzeldir tabii.
Ağlardım.
Ya rüya görmek güzel aslında. İlginçtir. İnsanların çoğu bu uykusuzluğu psikolojik olarak düşünür. Hani sanki böyle zihinsel bir takım problemlerde işte ne bileyim o gün stres stres falan. Onlar seni uyutmuyor gibi de aslında öyle değildir. Çok fizyolojik bir şeydir uykusuzluk. Yani aslında zihnin engeller seni, vücudun engeller uyuman için seni yani. Ne, vücudun yüzünden uyuyamıyorsun. Aslına bakacak olur. Ya ben mesela bayağı hatırlarım rüyalarımı. Çok rüya görürüm. Ya gerçi her insan rüya görür de ben hatırlarım.